Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutularımızı açmaya devam ediyoruz. İlk, ilk başta otuza kadar açmıştık. Şimdi ben bunu biriktirdim kırka kadar. Şimdi kırka kadar bakalım hangi karakterler çıkacak. İnşallah bir karakter çıkar. Buradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Oha.
Evet, şunu da açıyoruz. elli dokuz yazdı. Çıkmadı.
Adam bir dakika Adam sıkıntı.
Bunu da açalım. Evet, yüz on. Hayır ya, çıkmadı. Evet. Bundan çıkmadı. Hadi bundan çıksın. Ya hayır ya. Bu mekadan çıkar abicim. Bu mekadan çıkar. Çıkar. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Evet. Evet be.
Adamlar burada ya.
Evet be.
Baygın bak.
Evet be. Hadi Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Senin ya. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiydi ya.
Hadi be.
Neyse ben evet, şimdi şuna bakalım. Bu yük herhalde. Yük mü? Ne yükü? <laughs> Bu yük değil, saçmalama Furkan. Evet, biz şunu Penny'e verelim bir. Yani çıka çıka bu çıktı da yani ne yapalım artık. Aa, shop şey gelmiş ya. Aa, rozet paketi. Benim elli taşım var. Şimdi ben kostümlere bakacağım. Belki kostüm alırız. Aa, bina, bina katlıyor bu. Alalım mı acaba? Yok arkadaşlar, ben benim isteğim Bro, Bro Pass alırım ben bununla. O yüzden ben şey yapmayacağım. Elmaslarımı harcamayacağım. Neyse bakalım şu karaktere. Bunu basabiliriz. Basalım şunu. yediye basmıyoruz. Kesinlikle yediye basmıyoruz. Bayağı bir paramız da olmuş arkadaşlar yani.
Let's get this party started.
Kaç bu?
Still friends.
Güzel. Penny yeni geldi. Penny'yi tanıtalım.
I do not come in peace.
Rico'yu da şey yaptık. Şimdi Carl'ı. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın.